Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabını topladı ve şunu söyledi. Hazreti İsa Aleyhisselam benim gibi havarilerini İslam'a, hakka ve rahmete davet etti. Ve havarileri çoğu konularda ona, ona uydular ama bazı konularda ona muhalif davrandılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir sohbete başlaması sahabeleri tedirgin etti. Onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın cümlelerini harf harf dikkat ediyorlardı. Ve bunun bir mesaj yüklü olduğunu anlıyorlardı. Ya Resulallah söyle dedi. Havariler Hazreti İsa Aleyhisselam'a nasıl bir yanlış yaptılar? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam havariler Hazreti İsa onları yakın yere davete gönderdiği zaman gidiyorlardı. Ama uzak yerlere davet için gönderdiği zaman gitmiyorlardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söyler söylemez onlar mesajını anladılar ve hepsi dediler ya Resulallah emret bize, nereye yönlendiriyorsan yönlendir. Allah'ın izniyle biz sana itaat edeceğiz. Nereye desen biz oraya gideceğiz ya Resulallah dediler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu andan sonra İslam'ın davet mektuplarını tüm ülkelere göndermeye başladı.